Evet, ben şimdi açıyorum, burada çok az akıyor görüyorsunuz. Buradan da akıyorum, az akıyor. Şimdi bu su acaba bir hafta on günden beri bu Ünye halkı neden mağdur edildi? Efendim bir atasözü vardır. Yılana bile su içerken dokunulmaz diye. E, vatandaşın e, su hakkı hep kesilmiş oldu. Bu anlamda vatandaşa da dokunulmuş oldu. Bu, bu vatandaş e, merak ediyor bu olayı. Neden oluyor bu? Buna bir çözüm bulması lazım belediyenin. Çözüm olması lazım. Çünkü şöyle şu kadarcık bir pet su alsa vatandaş iki lira. Vatandaş bu iki lira verip bunu alamıyor. Vatandaş zaten zor durumda. Bu zamlar, zulümler, baskılar sonucu vatandaş iyi yine e, ekonomik anlamda bitmiş durumda zaten. Buradan sesleniyorum belediye, bu konuda halka açıklama yapmalarını istiyorum. Türkiye Sosyalist İşçi Partisi Ünye İlçe temsilcisi, temsilcisi olarak açıklama yapmalarını istiyorum. Bu halka anlatsınlar durumu. Bu durum nedir? Neden? Çok az az akıyor görüyorsunuz. Burada şimdi iki taraf açıldığı zaman hep kesiliyor. İki tarafı açtığın zamanları ha işte akılan şöyle minik minik. Bundan saatlerce bekleyerek dolduracak. Birkaç gün önce hiç akmıyordu. Birkaç gün önce tamamen kesilmişti. Bu anlamda bazı yerlerde yine akmıyor. Bazı yerlerde böyle minik minik akıyor. Bunun ne olduğunu belediye neden bir arıza mı var? Yoksa bu su bir şekilde bir başka yere mi transfer ediliyor? Nereye transfer ediliyor? Efendim bunu en güzel bir şekilde, somut bir şekilde belediye inan, inandırıcılığı olması anlaşılır bir şekilde e, kamuoyuna bu konuda hesap vermeli yani. Belediye bir hizmet kurumudur. Hani bu hizmet nerede? Seçim zamanı gelecekler. Efendim bize oy verin. Efendim size, sen, size oy ver, verecek bu millet ama nasıl verecek? Siz millete güzel hizmet verin ki millet bunu değerlendirsin. Evet, Ünye Belediyesi bize iyi hizmet verdi denilsin. Şimdi gördüğünüz gibi hemen bu çeşmenin yanında, konuyu bölmek istemiyorum ama buraya değinmeden edemeyeceğim. Şu binayı görüyorsunuz. Her taraf beton yığını. Kan. Buraya da bir beton yığını yaptılar. Böyle bir ucube bir şey oluştu buraya. Belediye bir iş e, yeri kazandıracağız adı altında. Efendim burada bir vatandaşa, bir garibana, bir işçiye, bir köylüye, bir yoksula acaba buradan bir şey düşecek mi merak ediyorum. Takip ediyoruz. Yine zenginlere, yandaşlara, şuraya buraya peşkeş çekilecek burası da. Baştan da söylediğim gibi takipçisiyiz. Belki de şimdiden verildi. Efendim, konular çok konular detaylı. Bu konuları hangisini anlatacağımızı bilemiyoruz. Ülkedeki sıkıntılar saymak da bitmiyor. Her yer bir sıkıntı içerisinde. Türkiye'de bana göre hem ekonomik kriz var, hem milli kriz var, hem siyasi kriz var. Hepsi var.